Ünlü oyuncu eniştesinden dayak yedi. Oyuncu Gamze Aksu ablasının doğumgünü için aile yemeğine gitti. Kutlama sırasında gerginlik çıkınca eniştesi tarafından darp edilen oyuncu karakola başvurdu. Ulaşan Gamze Aksu aile bireylerinin yardımıyla hastaneye kaldırıldı. Gamze Aksu tedavi sonrası eniştesinden şikayetçi oldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.